Ergenekon çıngısına hoş geldiniz. Bu video takipçilerimizin Instagram üzerinden kullandığı oylar neticesinde hazırlanmıştır. Oy kullanan herkese teşekkür ediyoruz. Bugün karanlığın öte yakasından seslenen Türk mitolojisinin en tedirgin edici varlıklarını konuşacağız. Bugünkü konumuz kara ruhlar. Kara ruhlar Türk mitolojisinde korkunun ve cezanın ismidir. İnsanoğlu binlerce yıldır bir sorunun peşindedir. Ölümle her şey bitiyor mu? Türkler için soruyorsak asla, hayır. Ruh bedenden ayrılır ama yok olmaz, yoluna devam eder ve her ruh iyi ruh değildir. Türk inanç sisteminde ruhlar yaşarken yaptıklarına göre, Tengri'ye olan sevgilerine göre, bağlılıklarına göre, e, bu diğer semavi dinler gibi çok katmanlı yasalarla değil, tamamen sevgi ve iyilikle, doğayı kutsamakla alakalı bir biçimde olur. Sistematikliği çok azdır. Bunların neticesine göre bazıları göklere çıkar ve Ülgen'in ışık diyarına kavuşur. Yani uçmağa gider. Bazıları ise yer altına iner. Erlik Han'ın hükmü altına girer. Yani tabuya. Bazıları ise ne yukarı çıkar ne de aşağı iner. Arada kalır. Yani İslam inancına göre Araf dediğimiz bölge ama bu kadar sistematik bir şekilde değil tabii. İşte bu sonuncular kimi zaman unutulan, kimi zaman lanetlenen bu ruhlara biz kara ruhlar deriz. Peki ne zaman ortaya çıkar bu kara ruhlar? Kara ruhlar genellikle ölüm sonrası ritüel eksikse, yani yuğ töreni düzgün ve güzel bir şekilde hazırlanmamışsa, ölü hakları yerine getirilmemişse, ölü kötü bir biçimde ölmüşse, yani büyü, intihar vesaire gibi olaylar varsa, lanet, kin gibi negatif enerjiler ortaya dökülmüşse bu ruhlar ortaya çıkar demektir. Bir anekdot anlatalım. Altay Türklerinden bir anekdot. Bir adam gece çölde yalnız yürürken birdenbire soğuk bir yel çarpar. Atı kişner, adamın gözleri kararır. O an anlar ki kara kişi arkasına düşmüştür. Eğer dönüp bakarsa dilini yitirir, eğer konuşursa aklını. O kara kişidir. Kara ruhların işlevi tek tip değildir. Bazıları sadece rahatsız eder. Bazıları hastalık getirir, bazıları delirtir. İşte anlattığımız anekdottaki kara kişi dediğimiz kara ruh insanları delirtir. Ve bazıları yalnızca bir mesaj vermek için görünür. Kimi ruhlar yalnızca mezarlıkta kalırken bazıları ise evlere kadar girer. Kapının menteşesi sebepsiz yere oynarsa, pencere kendiliğinden açılırsa, ateşin dumanı terse dönerse halk kara ruhun geldiğini anlar. Yakutlardan bir anekdot anlatalım, bir belirti. Kara ruh geldiğinde köpek avlamaz, at kişnemez, rüzgar kuzeyden değil, yerin altından eser.
Bazı kara ruh türlerine örnek verelim. Anlattığımız kara kişi. Peki bu kara kişiyi anlattık. Vasfını da anlattık. Nasıl ortaya çıkıyor? Kötü bir şekilde ölen, yani intihar, büyü, kin, nefret gibi negatif enerjilerle ölen, yuğ töreni yapılmayan veyahut da bedeni bulunamayan kişilerin ruhudur. Gözü yaşlı, yüzü kara, dili sessizdir. Özellikle dağlarda ve yalnız olan evlerde görünür. Albastı, al karısı. Bunu uzun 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 anlatmayacağım çünkü YouTube kanalımızda ve Instagram'da anlatmıştık biz bu videoyu. Geçmiş videolara bakabilirsiniz. Yeni doğmuş, yeni doğum yapmış kadınlara ve bebeklere musallat olan ruhtur kendisi. Kormoslar. Bu kormoslar arkadaşlar her zaman kötü ruh olmak zorunda değillerdir. Bunlar söylediğimiz gibi uçma ya da tamu arasında kalmış, şamanlar tam yönlendirememiş ya da başka bir şekilde ikisinden birine ulaşamamış ruhlardır. Bunlar her zaman kötü olmak zorunda değildir. Şamanlar bunları tanırlar. Özellikle dualarla ve davuldaki sesler ile ettikleri ritüellerle kormosları susturabilirler. Bunun için özel tokmak şekilleri vardır. Ancak bunlar unutulursa, hakları yenildiği düşünülürse, haksızlığa uğradıklarını dünya üzerinde yaşarken düşünürlerse, işte o zaman bunlar kara ruha dönüşebilirler. Ama dediğimiz gibi bunları şamanlar kontrol edebiliyorlar. Uçkurmuş dediğimiz ruh. Doymayan ruhtur. Mezardan çıkar, akrabalarının gece rüyasına girer. Hayvanlarını boğar. Geçmişte bazı Türk boylarında mezarlara kazık çakılırdı. Çakılırdı ki bu ruh ortaya çıkmasın. Doyumsuz bir ruhtur. Baskan, yani bizim halk tabiriyle, Anadolu tabiriyle karabasan dediğimiz ruh. Uyku felciyle ilişkilendirilir. Göğse oturur, konuşmayı engeller. Altay Türklerinde buna bazıları kara çöken diye de adlandırır. Kara ruhlardan peki nasıl korunuruz? Bir, demir. Bu, bunu da anlatmıştık YouTube kanalımızda mevcut. Özellikle uzun uzadıya girmeyeceğim. Ruhlar demirden korkar. Demir kutsaldır. Şaman davulunun kemi, kenarına bazen demir çiviler çakılabilir. Ama genel olarak demirden korkarlar. Özellikle ateşle dövülmüş demir bu ruhların girmesini engellediği düşünülür. Ateş. Kara ruh soğuk sever. O yüzden ocak kutsaldır, hiç söndürülmez. Arkadaşlar ateş kültü, ocak kültü, alas ruhu, alaz ruhu gibi konularda bunu da işlemiştik. Bu yüzden buna buna da aynı şekilde detaylı bir şekilde gir- girmeyeceğim.
Ama siz detayını merak ediyorsanız YouTube kanalımızda mevcuttur. Şaman, yani davul. Ruh çağırırken kam davuluyla kara ruhun üstüne yürülür. Yani davul da bir koruyucudur. Davul çalınırken böyle boş bir şaman davulu çalmaktan bahsetmiyorum. O çalarken yapılan ritüel kara ruhları kovar. Buna inanılır. Ve ocak külü. Evde kara ruh olduğundan şüphelenirse ocağın külü kapı eşiklerine serpilir. Günümüzde Anadolu'da tuz da serpildiğini zaten biliyoruz. Bu da binlerce yıllık bir hafızanın bize bir hediyesi, bir ürünü. Evimizde, evinde sürekli huzursuzluk olan birine her akşam kapıya o kürekle ocak külü sererdi. Kara gelen gece eşiğe basamaz derdi. Evet arkadaşlar, bu da bir anekdot. Anadolu'da yapılan bir anekdot. Hala da günümüzde bazı Anadolu köylerinde bu anekdot yapılıyor ve mevcuttur. Kara ruhlar sadece korkutmak için uydurulmuş masallar değillerdir. Onlar unutulanların, dışlananların, ritüelleri eksik bırakılmışların sesidir. Onlar Türk inancının ölüm ötesine bakışını ve ruhsal dengesini sağlar. Bir şey eksik yapılmışsa, bir yas tutulmamışsa, bir ölü hakkı yenmişse, yuğ töreni ertelenmişse, insanlar ona saygı duymamışsa o ruh gelir. Ve gelirken ne zil çalar ne kapı. Sadece rüzgar eser, sert bir rüzgar ve yalnızca uyanık olanlar onu hisseder. Ergenekon çıngısından bugünlük bu kadar. Bir gün her kara ruhun kendi hikayesini anlatacağımız gün geldiğinde isimlerini fısıldamaya cesaret edeceğiz. Şimdiye dek izlediğiniz için teşekkür ederim. Ruhunuz açık, yüreğinizi diri tutun. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz de bir beğeni bırakmayı unutmayın.